Evet.
Yo, gerek yok ya.
Hayır, gideceğim.
Tamam, sonra gideriz ama.
Evet.
Şimdilik bir eşyaları taşıyalım istersen. Neyse, ben bir de ben bir de odun odun toplayacağım, şey yapacağım.
Aa, sen eşyaları taşı. Bir.
Hmm, hazır getirmişken eşyaları taşırken bir de onları sınıflandıralım.
Sekiz. Evet, o, o lazım. Adamın biri demiştir o önemli falan diye. Evet.
Kesinlikle önemli yani. Böyle yirminci bölüme doğru zaten yüz, yüz tane falan chest dolduracağımız için.
Tamam, buradan da on blok yardırıyorum ben. Kazdım.
Aa, aynen öyle. Bu arada güzel madene de çıkmak lazım diamond için ha.
Abi çık, çıktık vallahi.
Hani şöyle yapalım mesela. Aa, diamond zırh yapayım ben kendime hadi falan.
Ben şu an aa, bir şeye bakacağım.
Diamond zırh yaparsak işe yarar şimdilik. Hani mod zırhlarını kullanmaya gerek yok.
Şimdi Not Enough Items açacağım, oyun kasacak.
Ha, bu arada bir şey diyeceğim. Meteorit koruyor mu?
Koruyor, fulluyor galiba. Bak abi bak. Not Enough Items aç, şey yaz.
Kullanabilirim öyle.
Big yaz. Big. Büyük yani.
Bir.
Big yaz.
O.
Yazdın mı?
Oo.
Orada bir kılıç var, gördün mü onu?
Big Bag. Bırak şimdi kılıcı.
Abi
Tanned leather. Leather bone. Oo, oo. Bu be, o bu be, <laughs> bu be, backpack'leri yapmak o kadar da eğlenceli değil gibi duruyor.
yok, o, o başka backpack lan manyak.
Ha, bu arada şey buldum. Dimensional Door.
Bir tane eritilmiş iron getirir misin gelirken?
Şey buldum. Dimensional Door buldum.
Bana ne? Gelirken bir tane eritilmiş Umut.
Ona bir ara girelim. Hı.
Eritilmiş iron getirir misin? Bir tane.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben büyük ihtimalle uzun süre gelmeyeceğim, bence kendin ol.
Gitti.
Çünkü ben inek...
Aa, girdim mi?
Hayır, hayır, inek buldum.
Girdim mi?
İnek buldum.
Ha o yardır Behçet.
Hı.
Parçala Behçet.
Ha, bir de bere ekelim ya. O ne lan?
Bence ne yapalım biliyor musun?
Burada bir tane bina var. Bakayım, burası neresi?
Umut bak, aklıma güzel bir şey geldi. Buraya merdiven bak bir.
Aa, aa.
Buraya merdiven şeklinde aşağı indik ya. Buranın en tepesinde aşağı doğru kayan bir su koyalım. Tüm chestleri kırıp itemları oraya atalım. Kendi kendilerine aşağı gitsinler. Tamam. Tamam.
Gece gelmek de buraya mantıklı değil ama neyse.
Bana iki tane iron getir. Sana dünyanın en havalı kılıçlarından birini yapayım. Ya da tamam, sikerim seni. Kendim ısıtacağım.
Hı. Ben hiçbir şey bulamadım ha.
Fırın falan yok.
Ben burada Battle Tower gibi bir şey buldum ama değil. İki katlı sadece ve yıkılmış.
What? Wood.
Ama buradan güzel bir hediye çıkar gibi geliyor bana.
Bir tane. Kitap pişiriliyor.
Asiktir, hiçbir şey çıkmadı.
Kömür lazım. Duvarlardaki duvarlardakileri kazıyorum.
Kas kas.
Tamam. Üç tane kazdım.
Aa, ben bir şeyi kaçırdım.
Ne gibi?
Buradaki bütün bloklar Mossstone.
Gerizekalı. <laughs> Al, al o zaman.
Oo.
Lazım.
<laughs> Şimdi far-, fark etmeseydim hatta bütün neredeyse girdiğimiz şeydeki.
Battle Tower. Aynen lan.
Oha ya, bu kadar da özürlü olamayız değil mi?
Bu kadar geri, bu kadar geri zekalı değiliz aynen.
Sen öyleyiz.
Bu arada Mossstone şeye yarıyor. Bilmeyenler varsa. E, Tinker's Construct'ta itemların kendi kendini tamir etmesini sağlıyor.
Mossstone aynen. Tinker Construct'ta ve mükemmel bir özellik gibi duruyor gözümde.
Yani ne kadar çok basarsanız o kadar hızlı tamir oluyor diye biliyorum. Bu konuda emin değilim.
Öyle zaten yani.
Hmm.
O yüzden buraya, buraya bir tane hani şey koyabilirim, marker.
Ya odun lazım şimdi de. Gidip odun kazacağım.
Kaz o zaman, kır. Mavi slime.
Bir tane stick yapınca kaç tane çıkıyor? Dört tane.
Hı.
Tamam. O zaman bir tane ağaç kırmam yeter. Tamam. Havada duran bir ağaç görürsen selam. Buraya waypoint atıyorum bu arada ben.
Nereye?
Sence?
Ha, orayı kaybetme ihtimalimizin olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Olsun. Waypoint. Adı ne? Evet.
Bir dakika, waypoint atalım.
Enter enter.
Şunun üzerine tıklayıp marker.
Ben attım.
Moss.
Of. Kırsana abi.
Ya hepsini kıramam şimdi, üşeniyorum. Ha, bu arada Ender Giant Sword'un bin üç yüz elli gibi bir durability'si var.
Tamam.
Hani biter bu. Buna kendini tamir ettirmeye bassaydım iyiydi ya.
Abi dünyanın en havalı kılıçlarından birini yaptım.
Ha, o furnace'i yaptığımızda artık daha yüksek şeylere geçeceğiz değil mi?
Umut.
Tinker Construct'ta.
Oha. Abi bir kılıç yaptım. Sağ tıklayınca patlama yapıyor. Da bloklara
Ha? Aa, patlama demişken Creeper patladı bir tane.
şey ama bloklara zarar vermiyor. Böyle patlama efekti falan çıkıyor. Sana da yaptım bu arada.
Ne yaptın?
Sana da yaptım bir kılıç. Şey Diamond.
Kılıç nasıl yaptın?
Diamond Big Sword diye bir kılıç yaptım.
Ha, Diamond.
Ve sağ, sağ tıklayınca patlama yapıyor.
Diamond'dan ben zırh da yapmaya başlayacağım ya. Diamond'ı ne için kullanacağız ki başka?
Abi gel de sana kılıcını vereyim. Çok havalı.
Bekle, odun ka- odun kazıyorum burada.
Aç buraya oğlum.
Odun kazıyorum. <laughs>
Odun kazma.
O kadar şeyim yani. Düşünsene.
Hadi be. Burası da kaz kaz bitmedi amına koyayım. Yok. Hayvan gibi kazdım lan yani şaka maka. Oo.
Bakayım geleyim. Şu, şu, oo, buradaki madene de gireceğim ben. Hani o yeri kazdığımızda bulduğumuz maden var ya.
Hı hı. Oraya zaten girmiştik. İlk bölüm.
Girişte bu arada şey var ya.
Yani.
Creeper senin girişte.
Benim mi? Hemen sikerim neyse.
Yo yo yo, patlayabilir. Ben hallederim.
Hemen sikerim. Geliyorum. Şşt, dur dur. Dur bir bak ben öldüreyim onu.
Öldürdüm lan.
Öldürdüm mü? Şşt, gelsene bir yanıma. Şşt, gel bir yanıma.
Oh shit!
Bir dur. <laughs>
O ne? <laughs>
Bir dur lütfen. Kaç buraya deneyeceğim. İki, iki kere vuracağım tamam mı? Oha tamam. Böyle. Tamam. Al sana da.
Sağ tıklayınca po yapıyor. Böyle.
O selam. Hmm.
Oha. Bak işte anime kılıcı. Tamam. Oha. Aa,
O çok iyi. Po yapıyor. <laughs> dört vuruyor ama Ender Giant Sword kadar güçlü değil ama hoşmuş harbiden.
nasıl? Beğendin mi? Beğendin mi?
Güzel. Bildiğin hani şu an şeye dönüşüyoruz.
Senin için,
Anime karakterlerine dönüşüyoruz.
sana bunun için iki diamond harcadım. Neyse sen pickaxe'im kırıldı. Pickaxe versene. Hayır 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 hayır. Ha şuraya ufak bir geç, geçiş yap o zaman. İki blok şurada. Hayır. Umut.
Ha.
Şurada bir kapı olsun. Burada.
Orada mı diyorsun? Ben ortayı yapmayı düşünüyordum.
Abi nerede chest var?
Pickaxe'im yok.
Bende de yok. <laughs> Taştan.
Elimizle kıralım hadi.
Ve taştan yapıyorum bir tane.
Diamond'dan yap abi.
Diamond'ım dört tane. Aman. Aa neyse odunum kalmadı.
Benim var.
Odun var mı? Ver.
Sen Diamond'ları ver.
Hayır. İnventöründeki tüm diamond'ları ver. Bende dört tane var. İki tane daha ver. Yeter.
Diamond mı? Ha şu bir tane var.
Bir tane mi? Ya eve gidiyorum ben buradan.
Ha, otuz yedi tane modstone var bu arada.
İyi ben bir diamond almaya. Oha bir dakika dur bir.
Ha ben, ben sign yapayım.
Şey yap bir dakika. Sırtımda görünüyor mu?
Bir dakika F beşe.
Sırtımda nasıl görünüyor?
Bir dakika. Giant Sword. Bunu alalım elimize.
Ah.
Yeah bro.
Bitches.
Ben de gözüküyorum bak.
Evet görünüyor. Bende.
Sen de gözükmüyor.
O ya niye bendekiler gözükmüyor?
<laughs>
Neyse ben bir diamond alıp geliyorum.
Güzel güzel. Ben bir diamond alıp geleyim ya işte her zamanki gibi.
Zenginlik avı. Gerçek hayatta. İşte ben bir elmas alıp geliyorum. Minecraft. Bum. Bu kılıç çok havalı. Bir videoda görmüştüm, yapayım dedim.
Güzel.
Çok havalı değil mi?
Gerçekten güzel.
Çok havalı Umut'un kazdığı yer. Eski ev. Seni özleyeceğim. <laughs> Siyah.
Ha, siktir lan oradan falan. Patlatıyoruz böyle.
Siyah. O siyah. Abi yirmi iki diamond'ımız varmış. O ayrı bir konu.
Neyse ben bayağı bir sign yaptım şu anda.
Sahi ne yapacağım?
Sign. Mesela şuradakiler e, maden.
Ha tabelle. Tabelle.
Buradakiler tabelle.
İndi tabelle.
Buradakiler ne olsun? <laughs>
<laughs> Oyunum takıldı. Za çıkarsam haber ver.
Mod itemları.
Lan mouse'um çalışmıyor. Ha güzel.
Mod eşyaları. Ha güzel, mod eşyaları tamam.
Hayır.
Başka ne var?
Tinker's Construct. Onu ayır.
Ne bileyim. Bloklar.
Tinker's Construct'ı ayır.
Tinker Construction farklı bir oda yapacağız.
Yap.
Bu arada oyundan çıktın harbiden.
Çıktın mı? Güzel. Videoyu durdur istersen.
Tamam. Evet geri döndük. Ben sandıkları düzenledim. Ve e, Çağkan'ın elinde dev bir kılıç var.
O siktir, o nedir ya?
Onu sen sana
Tövbe bismillah.
nasıl güzel. Onu gö- görmediler mi videoda?
Gördük de yani <laughs> olsun söyleyeyim hani.
Olsun. Hani yine de var, haberin olsun. Yamuk yapmayın falan.
Ha, backpack. Renk renk yapayım bunlara bir tane mesela. Mesela bir tane şey olsun.
Ben eve
Beyaz back, backpack'imiz olsun. Hani çok zenginiz ya ondan.
O beyaz bomb yıldız.
Aa, lan biz ne yapıyoruz?
Ben niye düşük F P S alıyorum ya?
Aa, düzelir.
Yemek. Num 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 num. Bu arada sizden bir şey isteyeceğim.
Düzelir.
Cevap gelir mi bilmiyorum da. Ayarları ne kadar düşürebilirim? Yani en düşük ayarları yazar mısınız Minecraft'ın?
Ben sana söylerim.
Söyle o zaman.
İşte tiny, şu smooth lighting'i kapa, ne bileyim.
O zaten kapı o zaman.
Aa,
Maksimum F P S'de şey render bilmem nesi.
ne bileyim. Şey, orada şeyler var mesela.
Ne?
Efektler midir nedir? Bir dakika bakayım hemen kendim.
Particle, particle'lar mı?
Particle'ları minimal'a getir. Minimal.
Minimal, sensin mal, tamam mı?
Grafikleri fast'e getir.
O değil de yanlışlıkla disconnect'e basıyordum.
<laughs> Grafikleri fast'e getir bir de.
Grafikler fast, render distance, time, smooth lighting kapalı, maksimum F P S, F P S üçte, üçte off, view bobbing off, scale normal, advanced OpenGL.
Daha da düşürebileceğini zannetmiyorum.
Şu OpenGL'yi açayım mı?
Ya bilmiyorum onun ne işe yaradığını ya.
Onu ben de bilmiyorum. Neyse.
Bir ara şey öğrenmiştim ama sonra tekrar unuttum.
Particle şu V S Y N C ne?
Hı?
Yok bir şey. Şu V S Y N C mi ne var ya?
Neyse. Hiç fikrim yok gene.
Tamam, ben inventory'mi boşaltıyorum.
Fazla bilmiyorum. Ha bu arada sapling falan için bir tane chest yapacağım. Onunla hangi chest olsun o? Diğer diye mi?
Bilmiyorum. Şey bahçe, bahçe.
Ekipmanlar. Yo, diğer diye koyalım.
Şey nerede abi? Cobble chest'i nerede? Kable.
Cobble chest'i yok.
Koy o zaman bir tane. Ya da bloklara mı koyalım?
Yok ya, şey koy direkt bloklara. Aynen.
Blokları, tüm blokları koyuyorum. İşlenmemiş yaptın mı?
İşlenmemiş yaptım. Bak şurada işlenmemiş olanları.
Tamam.
Mesela ben ilkini koydum.
Inventory'den, inventory'de ne kadar kömür varsa bana ver. Şu siyah.
Ha bu arada şu an benim diğer backpack'im nereye gitti be? Şurada mı backpack'im? Yok değil.
Piyo.
Benim diğer back- backpack'im nerede asıl?
Piyo.
Ha dur be.
Bakayım. Ben, ben
Ha şurada. Üç tane backpack'im var şu anda.
madenler.
Al birini.
Ha, bir zahmet.
Ya da taşı taşımacılığı ben yapacağım değil mi?
Ya oğlum, şey bana kömür ver.
Boş ver.
Inventory'de ne kadar varsa.
Aa, hiç yok. Bakayım şurada var mı?
İyi.
Backpack'leri nasıl açıyorum lan?
Kalk kalk. Sağ klik.
Bug'a girdiniz.
Oha. O asittir.
Ne oldu?
Abi.
O ne?
Ender Shield giyiyorum şu an. Kalkanı giymeyi dene. Tabi koyma, shift'le giy. Zırhını çıkar, shift'le sağ, shift'le tıkla. Çıkar, shift'le üstüne tıkla.
Boş ver. Karışmayalım o işlere.
Abi Ender Shield giyiyorum. Bak hayvan gibi de defans veriyor.
Nasıl ya başardın lan onu?
Bak çıkar. Şimdi zırhını çıkar.
Evet.
Ender Shield üstüne getir mouse'unu.
Evet.
Shift sol tık yap.
What?
Nasıl, güzel mi? Oha, <laughs> çok iyi değil mi lan?
Kendi zırhım daha fazla şey veriyor ama iron.
Allah, ben, benim hiç olmadığı için.
Diamond yaparız, merak etme. Bunu kullanmaya değmez.
Ya. Kim? Ben orada
Yalnız backpack'imi versene bir sen benim hemen.
ben de değil.
Sende olması lazım.
Değil.
Ha değil, tamam. Okey.
Ben orada maden chest'e yirmi yedi tane diamond koydum bu arada. Haberin olsun.
Güzel.
Yani bak.
Şey, e, o işler, o şeyi diğer chest'ini, ha mod itemları chest'lerini ikileyim de ben o chest'leri. Çünkü çok kullanacağız.
Oha, maden chest'ine bak, şu bereketine bak. Maden chest'ini almıyorum.
Hay çok babam kadar ya, sus.
Maden chest'lerini almıyorum. Sadece şeyleri aldım. Kömürleri aldım. Chest'leri sen taşırsın.
Tamam.
Bana lazım olan kömürler.
Çok fazla taşıyabileceğim ha bu şekilde.
Bu arada bir şey alırız Creeper.
Oraya bir kapı yapsak iyiydi ya.
Ok. Öldürdüm.
Şimdi şu Ender Child'ımı da çekeyim de.
Bir şey diyeceğim. Eve gel de şu fırını nereye yapacağımı söyle.
Tamam bekle, onun için yeni oda yapacağız ya, bekle bir sabret.
Benim ya. Şu sol köşe çok uygun bence. Girince sağ köşe, evet bir de.
Aa, yok yok, bence Tinker Construct için yeni bir oda yapacağız ya, oraya yapalım.
O zaman şuradan girelim.
O odayı zaten ayarladın sen ki.
Ha, diğer taraf. Anladım.
Ha bir de şimdi kendi envanterimi alayım. Oğlum çok zor olacak, yardım et biraz hani.
Abi ben burada kazıyorum.
Hatta bir inek arayışına gidebilirsin hani. Ama sen oraya ayarla bence doğru.
Aynen. Ve şu an fakirlikten taş pickaxe kullanıyorum, biliyor musun?
beş altı tane backpack'imiz olsa.
Neyse, odunumuz vardı. Diamond'ımız var. İki tane diamond'dan yapıyorum.
Yaparsın.
Pickaxe. Tamam mı?
Yani bu bölümleri biraz uzun, uzun tutayım çünkü biraz boş ge- geçiyor. yirmi dakika tutayım.
Hmm, olur, uzun tut ya. Ya çekelim de bölersin. Bir iki saat çekelim.
Ha, zaten.